Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra.
Fethiye Otomobil Spor Kulübü Derneği öncülüğünde modifiyeli araç tutkunları Fethiye Beşkaza Meydanı'nda bir araya geldi. Onlarca arabanın sergilendiği meydanda adeta izdiham yaşanırken modifiyeli araç tutkunları doyasıya vakit geçirdi.
Hoes come last.
Oh my God, Ronnie.
Ay, get it, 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 get it.
Burada e, otomobil seven otomobil tutkunları, offroad tutkunları biz bir araya geldik. Fırsattan istifade yani e, başkanımız bizi onurlandırdı. Gençlerin e, pist veya bu etkinlikleri yapabilecekleri alanların oluşturulmasıyla alakalı başkanımızla görüşmelerimiz oldu. Bu konuda biz gençlerin e, hep istedikleri şey bir alanının ve bu tutkularını atabilecekleri bir alanın oluşturulması. Ee, onun için bir araya geldik. Ee, bu güzel günde hep birlikte sohbet, e, tanışma, kaynaşma ve etkinliğimizi e, çevremize, bu işe gönül vermiş insanlara göstermek istedik.
Evet arkadaşlar, Türkiye'de derece yapmış Fethiye'mizden birçok birbirinden değerli sporcularımız var. Bugün de görüyorsunuz offroadçularımız ve burada otomobil tutkunu bütün sporcularımızla birlikte beraberiz. Onların daha iyi şartlarda burada eğitim verebilmeleri, gençlerimizi kötü alışkanlıklarından çekebilmeleri için biz önümüzdeki dönem içerisinde değerli başkanlarımızla birlikte de görüştük. Onlar için yeni alanlar yaratacağız, yeni pistler yapacağız ve Fethiye Belediyesi olarak da onlara desteğimiz e, önceki döneme göre çok daha fazla olacak. Bunun sözünü kendilerine zaten vermiştim, öncesinde de vermiştim. Bugün bu alanı tahsis ettik. Evet, iyi ki de tahsis etmişiz. Benim de bilmediğim çok burada mucitlerimiz varmış. E, Birçok aracı kendilerinin burada e, montajlarını yaptığını ve e, kendilerinin yeniden yarataraktan e, buraya sergiye getirdiklerini gördüm ve çok da mutlu oldum. Biraz önce orada da söylemiştim. E, Yıllardır biz niye beklemişiz, niye bir marka aracımız yok diye, ama Fethiye'deki arkadaşlarımıza bu şanslar verilse demek ki neler yapacaklar burada. Kendi markamızı, özellikle Fethiye'nin markasını yaratabileceklerini düşünüyorum ben ki bunu bugün ispatladılar. Ben bu süreçte etkinlikte hem katılan hem de bu etkinliğe vesile olan arkadaşlarımıza, başkanlarımıza ve sporcularımıza sizlerin huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Run it out, she a silly hoe, cause you know the Frankenstein get plenty dough. She don't get nothing from a nigga though. All she get is hard.